Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bugün size ne yapacağız? <laughs> Bugün Huawei MateBook 16'nın hep beraber incelemesi yapacağız. Şöyle göstereyim arkadaşlar, daha iyi görünür diye düşünüyorum bilgisayar. Açıkçası son dönemde incelediğim en güzel bilgisayarlardan bir tanesi. Bunun bir de arkadaşlar 14 inçlik bir modeli var. Onu da önümüzdeki günlerde incelemesini paylaşacağım ama Huawei bilgisayar tarafında yani kendini aştı dersem herhalde yanlış bir şey söylemiş olurum. Çünkü o kadar güzel ürünler pazara sunmaya başladık ve her bütçeye göre o kadar güzel ürünler pazara sunuyor ki kullanıcıların tüm ihtiyaçlarını karşılayan niteliklerle geliyor bu ürünler. Bununla beraber mesela şu anda Huawei MateBook 16 alan insanlar arkadaşlar, Huawei'nin mükemmel bir ekranı var. MateView GT arkadaşlar, 27 inçlik bir monitör var. O monitör de bunun alanlara hediye ediliyor 1 TL karşılığında. Huawei inanılmaz hediyelerle beraber arkadaşlar bu ürünlerin hem alınabilirliğini arttırıyor hem de bu ürünü alan insanların ekstradan bir monitör alarak bir masrafa girmesinden de insanları kurtarıyor. Şimdi bakın ben şöyle söyleyeyim. Bu bilgisayarla ilgili yani biraz uzun bir inceleme olabilir ama bazı söylemek istediğim şeyler var arkadaşlar. Şimdi mesela bu ürünü kimler almalı? Ben bunu düşünüyorum. Bu ürünü kimler almalı? Şimdi bu ürünü bence iki tane böyle tam istediği insanlar var. Yani bu ürün tam onlar için yapılmış diye düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi tabii ki ofiste çalışan insanlar. Ofiste çalışan, hayatını bilgisayardan kazanan, ekmeğini bilgisayardan kazanan insanlar, toplantı yapan, bununla beraber işte genellikle rapor hazırlayan, yazı yazan, mail ortamında çalışan insanlarsanız bu ürün gerçekten de sizin için mükemmel bir ürün diyebilirim. Çünkü bu ürünün arkadaşlar ekranı 16'ya 9 değil 3'e 2 formatında bir ekran. 3'e 2 formatında bir ekran kullanmayalı 100 yıl falan olmuştu arkadaşlar. Buna geçtikten sonra şunun farkına vardım. Çünkü ben yazı yazan bir insanım. Teknoburan.net'te haberler yazıyoruz, işte panele giriyorum, çıkıyorum. Ve şunu gördüm arkadaşlar. Yani yazı yazan bir insansanız 3'e 2 format açıkçası Word dosyasını ya da bir maili daha fazla alanda görebilmenizi sağlıyor. Bence bu da yani bunun en güzel yanlarından bir tanesi. Gerçekten tam bir ofis çalışması için dizayn edilmiş bir bilgisayar. Bununla beraber diyeceksin ki abi peki bu bilgisayar başka kimler için diye soruyorsanız, şimdi ben geçtiğimiz dönemde birçok fotoğrafçı arkadaşımla tanıştım. Yani ben kendime biliyorsunuz A7S3 aldım ve yani 4.2.2 formatında 10 bitte 120 FPS çekimle ilgili çok ciddi problemler yaşamıştım. Onu daha önceki videolarda anlattım. Ve o süreçte de o kadar çok fotoğrafçı insanla tanışma fırsatına sahip oldum ki bana genellikle daha sonra yaptığımız konuşmalarda insanların şu tarz sorular sorduğunu görmüştüm. Abi hani biz bir video işte gelin damat çekimine gidiyoruz ama işte orada çektiğimiz şeyleri hızlı bir şekilde böyle edit yapabileceğimiz ya da çektiğimiz fotoğrafları kameranın küçük ekranından daha ziyade yani gerçekten de doğru bir renk veren ekranla insanlara gösterebileceğimiz ürünlere ihtiyaç duyuyoruz demişti.
İşte abi tam fotoğrafçılar için mükemmel bir performans ortaya koyan bu ürün dünyanın ilk TÜV Rheinland tarafından renk doğruluğu sertifikası alanda bilgisayarı. İşte bundan dolayı da bu ürün arkadaşlar özellikle yani video, fotoğraf işi yapan birçok insanın hayatını kurtarabilecek bir ürün. Böyle bir ürünü alarak arkadaşlar, yani fotoğrafçılar için söylüyorum bunu, böyle bir ürünü alarak hızlı bir şekilde bunu editleyebilirsiniz ve yanında verilen monitörle beraber de, hediye edilen monitörle beraber, ki bu kampanya sınırlı bir sürede geçerli olacaktır. Monitörünüzü de bir dükkana koyarak arkadaşlar orada işte gelinle damadı da en azından oraya geldiğinde bunu gösterebilirsiniz ekstradan bir maliyete girmeden. Açıkçası hem ofis çalışanları tarafından hem de fotoğrafçılar tarafından, videografikerler tarafından inanılmaz beğenilecek bir ürün diye düşünüyorum. Bununla beraber böyle mimarlık yapan insanlar, iç mimarlar, işte bununla beraber diğer mimarlar ya da belki mühendisler 3'e 2 formatındaki arkadaşlar ekranla beraber projelerini çok daha rahat bir şekilde görebileceklerdir. Gerçekten 3'e 2 formatın ne kadar güzel, ne kadar değerli bir şey olduğunu ben de video editlerken gördüm. Şöyle söyleyeceğim. Çünkü bazen mesela böyle işte sahne açıyoruz, tamam, üst üste sahneler açıyoruz ve bu üst üste açtığımız sahnelerde bunun çok daha fazla görülebilir alan olduğundan dolayı bu noktada 16'ya 9 ekranlara göre problem yaşamadığımızın da farkına vardım. Kim ne derse desin Huawei MateBook 16 özellikle taşınabilirlik tarafındaki performansı ve kullanabilirliğiyle beraber işi gerçekten de başka bir noktaya götürüyor. Peki ürün bize teknik anlamda ne sunuyor? Hadi gelin biraz bunlardan bahsedelim. Gerçekten de büyük bir ekranımız var. Büyük bir ekranla beraber aslında ekran çözünürlüğü de gerçekten de oldukça üst düzeyde. Bu ekranımız 3'e 2 formatında olduğunu söylemiştim ve bununla beraber 2520'ye 1680 çözünürlüğe sahip. 1500'e bir de kontrast oranıyla beraber arkadaşlar 300 nits parlaklığa kadar bu ekranın çıkabildiğini görüyoruz. Özellikle 5.2 mm'lik arkadaşlar dar çerçeveleriyle beraber %90 ekran kasa oranı veriyor ki gerçekten bu çok ama çok önemli bir değer. TÜV Rheinland tarafından söylediğim gibi renk doğruluğu ve hızlı kararlılıkla ilgili sertifikalandırılan arkadaşlar bu ekran fotoğraf ve video düzenlemek için gerçekten tek kelimeyle muhteşem bir deneyim bizlere sunuyor. Şu anda ekran performansını da zaten sizlerle paylaşıyorum. Açıkçası ya ekrana ilk baktığınızda sanki ya OLED bir ekranla karşı karşıyayız gibi görünüyor. Tek kelimeyle muhteşem görünen bir ekran arkadaşlar. 16 inç boyutundaki 2.5K çözünürlüğe sahip arkadaşlar bu ekran özellikle bir şeyler izlerken mükemmel bir deneyim sağlıyor. Bu mükemmel deneyim arkadaşlar tabii ki hoparlör desteği olmadan olmaz. Yan taraflarda stereo hoparlör sayesinde de mükemmel bir ses deneyimi bizlere sunuluyor. Arkadaşlar ses testi yapmasak olmayacak. Şimdi bakın şu anda burada arkadaşlar tabii ki ses desibelini ölçen bir cihaz var. Ben şimdi konuşmayayım, bakalım kaç desibel alacak. Gördüğünüz gibi şu anda 45 desibel civarlarında bir değer alıyoruz. Konuşulmadığı zaman ortam gürültü seviyesi 45 desibel. Bakalım hemen buradan bir müzik açalım. Kaç desibele çıkacak?
Arkadaşlar açıkçası 106 desibellere kadar çıkan bir değer gördüm ki bu gerçekten de bence bir bilgisayar için oldukça yeterli ve yüksek bir ses performansı diyebiliriz. Biraz da ürünün tasarımından bahsedeceğim. Şimdi aslında baktığınızda ya tasarım arkadaşlar tek kelimeyle muhteşem. Tamamen metal yüzey var. Hem arka tarafta hem alt tarafta hem elinizin koyduğunuz yerde arkadaşlar touchpad'in kenarlarında kullanılan arkadaşlar bu özel metal gerçekten sanki ürünün de sürekli olarak soğumasını sağlayan bir metal gibi görünüyor. Touchpad tarafındaysa ya bakıyorum kocaman bir touchpad var ve kullanımı inanılmaz keyifli. Çok hassas bir touchpad. En ufak bir sorun yaşamıyorsunuz. Dokunma hassasiyeti olsun, basma hassasiyeti olsun oldukça iyi. Tabii ki bir laptop kullanıyorsak özellikle bizim gibi yazı yazan birçok insan için klavye de oldukça önemli. Şunu söyleyebilirim. Ya klavye tarafında ben Huawei bilgisayarlara çok fazla alıştım ve bu ciklet tasarımdaki klavye sayesinde de yazı tarafında en ufak bir sorun yaşamadan uzun süreli arkadaşlar bunu kullanabiliyorsunuz. Benim tasarımla ilgili küçük bir belki hani eleştirim değil de bir beklentim var. Şurada arkadaşlar bir Huawei yazısı var ya. Ben bu Huawei yazısının arkadaşlar böyle şey olmasını bekliyorum. Işıkta olmasını bekliyorum. Buraya böyle gündüz ışığı gibi bir ışık koyarlarsa bence tasarımsal anlamda mükemmel durur. Çünkü ya bunu nereye götürsem arkadaşlar, yani nereye şöyle koysam herkes şöyle bir baktı. Ne ya bu bilgisayar falan filan diye baktı. Çünkü dediğim gibi arkadaşlar görüyorsunuz zaten şu anda yani renk muhteşem. Böyle gri, mavi böyle bir renk var. Tasarımsal anlamda bilgisayarın mükemmel olduğunu söyleyebilirim. Peki MateBook 16 donanım tarafında bize ne sunuyor? Bunlara biraz daha yakından bakmaya devam edelim. Tabii ki böyle büyük bir ekranımız varsa birçok insan bana şunu soracak. Abi bunun pili nasıl? Ya açıkçası ben hatta sevgili Mehmet'le de bu konuyu konuştuk. Şunu söyleyebilirim. Ben bunun pil performansının bu kadar iyi olacağını kesinlikle düşünmemiştim. Ama mükemmel bir pil performansına sahip olduğunu gördük. 16 inç ekran boyutu, işte 2.5K çözünürlük falan. Biraz dediğim gibi 10 saatlerin altında bir performansa imza atar falan demiştim ama abi öyle olmadı. Şöyle söyleyeyim ben size. Şimdi bakın 24 saatlik videolardan bir tanesini açtım ve %100 pilimiz varken video izlemeye başladım arkadaşlar. Full ekran video izlemeye başladım. Parlaklık %50'deydi. Tam 14 saat 7 dakika boyunca arkadaşlar video izletti. Tek kelimeyle muhteşem. Bugüne kadar gördüğüm en iyi pil performanslarından bir tanesi. Hakikaten çok fazla şaşırdım. Kesinlikle beklemiyordum ama Ya Huawei'yi bu noktada tebrik etmek lazım. Pil tarafından bahsediyorsak tabii ki şarj dolumundan da bahsetmek lazım. Çünkü bununla beraber kutudan 135 wattlık da hızlı bir şarj aleti çıkıyor. Şöyle söyleyeyim, bunda %1 pil vardı arkadaşlar. Orijinal şarj aletiyle bunu tabii ki şarja taktım. 30. dakikada %41 pilimiz olduğunu gördüm. 1 saatin sonunda %78 pilimiz vardı. Bunu ofiste kullandığınızda bir yere giderken bile arkadaşlar 1 saat şarja taksanız %80 civarlarında şarjınız olacaktır ki bu sizi bütün gün kullanabilmenize olanak sağlayan bir performansa da imza atıyor. Tam dolumsa arkadaşlar 1 saat 40 dakikanın sonunda gerçekleşiyor. Bana sorarsanız yani çok da görmediğimiz özelliklerden bir tanesi. Gerçekten Huawei pil tarafında mükemmel bir işe imza atmış. Bununla beraber yine çok enteresan bir test yaptım buna. Biraz da bundan bahsedeyim. Bilmiyorum bu testi bu ürüne yapan var mıdır ama şöyle söyleyeyim. Şimdi ben normalde arkadaşlar iş için, yani video editleme için genelde kullandığım bilgisayar Monster'ın bir bilgisayarını kullanıyorum ve baktığınız zaman işte 3060 ekran kartları, işte 64 GB RAM'ler, efendime söyleyeyim 11. nesil i7 işlemciler falan, böyle yani dolu dolu, acayip dolu bir bilgisayardan bahsediyorum. Bunu kullanıyorum ama o bilgisayarda şarjı çektiğiniz andan itibaren Monster diye bir şey kalmıyor ortada yani. O Monster şey oluyor yani, ne o? Hani böyle pısırık çocuk. <laughs>
San Josef mezunu herif. Kibar bir çocuk.
Böyle öyle bir şey oluyor. Şimdi bunlarda öyle bir dert yok abi. Ya bunları şarja takmasanız da bunlar sürekli olarak size en iyi performansı sağlıyor. Nasıl diyeceksiniz? Hemen şöyle bir test yaptım. Arkadaşlar 4 dakikalık 4K çözünürlüğe sahip bir videomuz var. 50 FPS'te çekilmiş, 4.2.0 formatında çekilmiş bir dosya. Bunu renderladım. Bunu Monster'la fişi takılıyken arkadaşlar renderladığımda 2 dakika 2 saniyede render'ın bittiğini gördük. Monster'ı şarjdan çektiğimde arkadaşlar tekrar render almaya kalktığımda ise 6 dakika 17 saniye sürdü. Yani tam tamına 3 katı fark etti. MateBook 16 ise arkadaşlar aynı dosyayı şarja takılı bir şekilde 5 dakika 39 saniyede renderladı. Şarjsız da 5 dakika 41 saniyede arkadaşlar render aldığını gördük. Şunu söyleyeyim, hiçbir fark yok arada. Yani şarj takılı olsa da şarj takılı olmasa da arkadaşlar full bir performans bizlere sunuluyor. Bu da dediğim gibi bu bilgisayarın bence en önemli özelliklerinden bir tanesi. Evet, Monster Notebook bir canavar gibi bilgisayar. İşte baktığınız zaman 2 dakikada aynı render'ı bitirebiliyor. Fakat taşınabilirlikten çok ama çok uzak arkadaşlar. Yani bir Monster bilgisayarınız varsa bunun prizini de, yani şarj <laughs> aletini de arkadaşlar yanınızda taşımanız lazım. Oysa ki bu ürün arkadaşlar kesinlikle böyle değil. Size her zaman en iyi performansı vermeye hazır. Şimdi birçok insan bana şunu soracak. Abi performanstan bahsediyorsun. Peki benchmark yaptın mı? Arkadaşlar ben benchmark insanı çok fazla değilim.
İnsanları rakamlarla boğmak istemiyorum. Ama tabii ki benchmark yaptım. Şöyle söyleyeyim. Benim için en önemli benchmarklardan bir tanesi Crystal Mark. Açıkçası bu SSD'nizin hızını bizlere gösteren bir benchmark yazılımı. Ve baktığımız zaman da 1812 MB bölü saniye okuma ve 1047 MB bölü saniyede yazma hızlarını bu bilgisayarda alabiliyoruz ki kesinlikle çok iyi rakamlar. Bu da açıkçası bu bilgisayarın hızının en büyük sebeplerinden bir tanesi. Mükemmel hızlı bir SSD'si var. Ama benchmark testlerim bununla da kalmadı. Ben şimdi şunu söyleyeceğim arkadaşlar size. Bu bilgisayara baktığımız zaman bu bilgisayarda AMD Ryzen 7 serisi 5800H var. Şimdi baktığımız zaman biraz teknik özellik tarafında sanki Intel i7 11. nesil 11400 Yonga setiyle sanki böyle birbirine benzeyen yapıda. Fakat benchmark skorlarına baktığımız zaman sanki arkadaşlar i7'nin 11800'üne giden bir benchmark skorları görüyoruz ki açıkçası kafanızı çok fazla yormak istemiyorum ama gerçekten oldukça iyi bir performans ortaya konuyor. Şimdi bu benchmark testlerini falan bir kenara bırakırsak ben biraz şundan bahsedeceğim. Hatta burada da şu anda bu görüntüleri de sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi bu benchmarkları falan filan bir kenara bırakalım. Ya ben şimdi bu bilgisayarda arkadaşlar PUBG'yi açtığımda şu anda baktığımda 60 FPS'leri çok rahat bir şekilde düşük çözünürlükte alabiliyorum. Ben açıkçası benim için en önemli benchmarklardan bir tanesi budur. PUBG gibi bir oyunu arkadaşlar bunda çok rahat bir şekilde kasmadan oynayabiliyoruz. Hatta geçtiğimiz günlerde şöyle bir detay da okudum. Önümüzdeki dönemde bazı oyun geliştiricilerin AMD Ryzen 7 serisi için özel optimize edilmiş bazı oyunları da pazara sunacağı ile ilgili bazı bilgiler vardı. Özellikle Ryzen 6 sonrasında Ryzen 5 serisi arkadaşlar Yonga setleri içinde özelleştirilmiş oyunlarla ilgili bir çalışma yapıldığı yine gelen bilgiler arasında şu anda zaten sizin de gördüğünüz üzere PUBG tarafında bir problem olmadan arkadaşlar oyunu oynayabiliyorsunuz. 60 FPS derse bana sorarsınız akıcılık tarafında herhangi bir sorun yaşamamanızı sağlıyor. Ofis için de bu bilgisayarı alsanız, en azından ofis için de bu bilgisayarı alsanız arkadaşlar ya da video editlemek için de bu bilgisayarı alsanız canınız sıkıldığında bu bilgisayarla oyun oynanabileceğini de görmek bence oldukça güzel ve değerli. Evet, God of War gibi oyunları bu bilgisayarda oynamak yani çok mümkün değil. Ben de bu bilgisayara God of War kurdum ama yani God of War'a baktığımız zaman takdir edersiniz ki tam bir donanım canavarı olan bu oyun bu bilgisayarda çok oynanılabilir bir seviyede değil ama yine de açtığını ve en azından oynatabildiğini görmek bile bence güzel şeylerden bir tanesi. Umarım biraz daha light bir versiyonu bu tarz bilgisayarlar için de pazara sunulabilir. O zaman yani grafik kalitesinden biraz daha ödün verilerek en azından burada bile God of War serisinde bile belki 60 FPS'leri önümüzdeki süreçte alabiliriz. Tabii ki bilgisayarımızda parmak iziyle giriş sistemi zaten var. Artık yani baktığımızda eskiden bu tarz giriş özellikleri böyle amiral gemisi ürünlerde varken artık Huawei'nin zaten bunu orta segmentteki bilgisayarlara bile yerleştirdiğini görüyoruz. Yine bu bilgisayarda da parmak izi okuma sensörü var ve mükemmel çalışıyor. Bununla beraber tabii ki klavyeye gizlenmiş bir kamera da var. Yani Ben biliyorum birçok insan kamerasını böyle bir siyah bir bantla falan kapatıyor. En azından bu tarz problemlerin önüne geçirebilmek adına Huawei'nin bunu halen tuşun içine gizlediğini görüyoruz. Bence bu da en azından gizlilik tarafındaki güzel detaylardan bir tanesi. Peki ön kamera nasıl çalışıyor? Hadi gelin hep beraber ön kamerayı bir de test edelim.
Arkadaşlar şu anda Huawei MateBook 16'nın kamerasından sizlere sesleniyorum. Bunun kamerasını bu şekilde yaptığınız gibi gördüğünüz gibi aşağıya doğru saklanıyor ve sizi herhangi bir şekilde çekmiyor. Bence bu güzel bir özellik. İki tane mikrofonu var dedim. Bu iki tane mikrofondan açıkçası sesleri alıyor. Fakat şöyle söylemek lazım. Şimdi bu iki tane mikrofon özellikle dışarıdaki sesleri de yok etmeyle ilgili bir algoritmaya sahiplendi. Ben de açıkçası hemen şöyle buradan mesela kalabalık kafe ortamı sesi diye bir video açtım. Şu anda bilmiyorum, mesela dışarıdan şu anda ses geliyor. Yani sanki böyle bir kafedeymişim gibi bir ses var ve mikrofona bu açıkçası sesi veriyorum. Nasıl bir sonuca imza atacak çok fazla merak ediyorum. Dışarıdaki bu ses size ne kadar geliyor, ne kadar gelmiyor bilmiyorum ama şu anda gerçekten de burada yoğun bir ses olduğunu söyleyebilirim. Hatta mesela şu an bunu şu anda mikrofona doğru getirdim arkadaşlar. Bayağı dediğim gibi yoğun bir ses var ama ses performansı nasıl? Açıkçası bu noktada takdir her zaman olduğu gibi sizin. Ben genel anlamda yani görüntüden memnunum diyebilirim. Özellikle saklanması oldukça güzel bir detay. Kamerası ile ilgili ve mikrofona ilgili görüşlerinizi de mutlaka mutlaka videonun altında bekliyorum.
Bizim kullandığımız üründe ve Türkiye'de satılan modelde 512 GB hafıza var ve bununla beraber de 16 GB da RAM görüyoruz. Ya ben şunu söyleyeyim, yani bence 32 GB RAM'ler falan bunda seçilebilmeli diye düşünüyorum. Çünkü bu ürünü alan birçok insan bu üründe video da editleyecek, fotoğraf da yapacak. Ne kadar fazla bellek olursa bence o kadar iyi. Huawei'nin bu tarz donanım seçimlerini bizlere sağlaması lazım diye de ekstradan düşünmüyor değilim. Bağlanabilirlikten bahsetmedik. Tabii ki bu üründe arkadaşlar iki tane tip C girişimiz var. Bu tip C girişlerinden telefonumuzu şarj etmek de mümkün. Zaten ürünü de oradan şarj ediyoruz. Bir adet HDMI çıkışımız var. Tabii ki olmazsa olmaz detaylardan bir tanesi. Bununla beraber hediye edilen arkadaşlar monitörde HDMI çıkışı da çok rahat bir şekilde bağlayabilirsiniz. 2 adet USB 3.2 girişine sahip olan USB-A girişlerimiz var. Bu da bence yine bir bilgisayarda olmazsa olmaz detaylardan biri. Ve Huawei bence bu ürün için oldukça doğru bir karara imza atıp 3.5 mm kulaklık çıkışında bu bilgisayara da bizlere sunuyor. Kameradan bahsettim ama stereo hoparlörden de bahsettim, mikrofonlardan bahsetmedim. Bu üründe arkadaşlar 2 adet de mikrofon var. Özellikle toplantı yaparken falan bunun da oldukça etkili olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi şunu da soran insanlar olacak bana. Abi hani bunun fan, ısınma. Abi bunda fan falan yok. Bunda bir tane fan var. Hatta Huawei'in bu Shark Fin Design böyle bir yeni nesil bir arkadaşlar fanı var bunun içinde ama ya ben çalıştığını hiç görmedim. Ya oyun oynarken falan arkadaşlar hani fan çalışıyorsa da gerçekten sesi gelmiyor. Özellikle yani bu bakır borular sayesinde arkadaşlar fanlar çok az bile dönse hemen ısı iletimi çok hızlı bir şekilde dağıtılıyor ve en ufak bir şekilde ısınma ile ilgili problem yaşamıyorsunuz gün içinde.
Isınma ile ilgili problem yaşamadığınızdan dolayı da pil tarafında bu 45 wattlık TDP değerlerine de hiçbir zaman çıkılmıyor ve böylece de pil tarafında mükemmel bir optimizasyon bizlere sunuluyor. Arkadaşlar şu anda fan sesi ne kadar var diyeceksiniz. Hemen şu an bilgisayarımız çalışıyor ve ortamdaki ses gürültü desibeline bir bakalım. Gördüğünüz gibi 46-47 desibel civarlarında bir değer var. Fan tarafına doğru tutuyorum arkadaşlar. Şu an 48 desibelleri görüyorum. Peki bu tarafta, hatta bunun ışığını da yakarsam belki daha net olacak. 48 desibel görüyorum arkadaşlar. Ortam sessizliği 46-47 desibellerde. Yani fan sesi arkadaşlar sadece 1 desibel fark ediyor. Gerçekten herhangi bir şekilde fan sesini duymadığınızı çok net bir şekilde söyleyebilirim. Benim bu ürünle ilgili söylemek istediğim son şey şu. Yani baktığım zaman Huawei'nin genellikle bilgisayarlarında bir ekosistem var. İşte biliyorsunuz Huawei'nin telefonlarını kullandığı bu mobile cloud sistemi var ve bu mobile cloud sistemi PC cloud sistemiyle arkadaşlar yine entegre bir şekilde çalışıyor. Yani telefonunuzdaki dosyalar işte cloud hizmetiyle işte orada olunuyor. İşte oradan bilgisayar alıyorsunuz. Efendim oradan tableti alıyorsunuz falan. O da eğer olmazsa telefonunuzu bilgisayara bağlayabiliyorsunuz. PC Manager sistemiyle beraber. Bununla beraber işte dilerseniz tabletiniz varsa bir Huawei tablet, Huawei tableti de buna bağlayabiliyorsunuz. Vallahi arkadaşlar şunu söyleyeyim. Yani ben bunu sürekli olarak anlatıyorum. Huawei kendi bir ekosistemini kurmuş durumda. İşte bulutla beraber, işte bu PC Manager'la beraber, işte telefon yanınızda olmasa bile telefonunuz eğer bilgisayarın tanımlıysa telefonunuzu kullanma imkanına sahipsiniz. Arkadaşlar bunlar mükemmel detaylar. Huawei ekosistemine giren bir insanın ben gerçekten de bir daha çıkmak istemeyeceğinden adım kadar eminim. Hep söylüyorum size, yani bir telefon mesela ben şimdi Huawei P50 Pro'dan arkadaşlar atıyorum başka bir Huawei telefona geçiş yaptım. Mesela Nova 9S'ye geçiş yaptığımda ben dedim ki yani Huawei Cloud'daki tüm ayarları Nova 9S'ye yükle dedim. Abi her şey geldi. Yani böyle hani klasörlerin yeri bile geldi. Öyle söyleyeyim size. Yani klasör ana sayfada yaptığım klasörler bile geldi. Dolayısıyla dediğim gibi bu tarz güzellikleri sayesinde Huawei kendi ekosistemini kuruyor. Ve bununla beraber dediğim gibi işte bilgisayardan tablete, tabletten bilgisayara bir dosya aktarımı, bilgisayardan yanınızda telefon yokken bile görüşme yapmayı. Abi mükemmel şeyler bunlar. Huawei'yi bunlardan dolayı da tebrik etmek lazım. Çünkü mükemmel bir ekosistem kurmuş durumda. Ya Amerika yasaklarından sonra ben hep söylüyorum ya, bu Amerika yasakları başka bir firmanın başına gelseydi şu an yoktu yani. Hani sektörde yoktu. Huawei ise ya bu yasaklamalardan ya güçlenerek çıktı abi yani. Hakikaten şirketin geldiği noktaya bakar mısın? Yani mükemmel ürünler ve mükemmel bir ekosistemle karşımızda. Ya bugün baktığım gibi dediğim gibi işte saati, efendim söyleyeyim, telefonu, işte hoparlörü, bilgisayarı, tableti derken Tamamen bu ekosistem içine giriyorsunuz ve MateBook 16'da bize mükemmel bir kullanıcı deneyimi sağlıyor. Arkadaşlar benim Huawei MateBook 16 serisi ilgili söyleyeceğim şeyler bunlar. Mükemmel bir tasarım, mükemmel bir dizayn, mükemmel bir ekran, inanılmaz bir pil performansı. Bununla beraber kendi ekosistemini de bir kenara koyduğumuz zaman MateBook 16 gerçekten şu anda çok güçlü bir noktada. Siz bu ürünle ilgili ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.